Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hospital Obby oynuyoruz. Bugün Hospital Obby'de ne yapacağız, ne edeceğiz, bakacağız. Ee, bugün hapishaneden kaçacağız. Benim birazcık karnım ağrıdı da o yüzden hastaneye geldik. Ee, ama başımıza gelmeyen kalmadı. Doktor çıldırdı. Bu ne ya? Dönerle kesme makinesi falan var. Abi geç, geçeyim mi diyecektim. <laughs> Aynen anında açıldı. Şöyle geçelim. Şöyle zıp. Ben shift lock açtım arkadaşlar. Ben genellikle böyle hospital obilerde, yani en çok obilerde ben shift lock açmayı plan. E, shift lock, shift lock benim işime yarıyor. Şöyle. E, arkadaşlar bir tane Tower of Hell videom var. Onda da görmüş olursunuz. Bu kız niye burada bekliyor? Böyle hop. Abi checkpoint çalışmıyor mu? Abi düşersem en başa dönebilirim arkadaşlar. O yüzden kendimizi riske atmayalım. Hop. Abi ben bunu biliyorum. Burada niye iskelet var? İskeletin yanından geçiyoruz. Kız anında geldi. Arkadaşlar oyunu yapan bayağı kapsamlı yapmış oyunu. Yani böyle sarıyor oyun. Kız alıyor da ben niye alamıyorum? Ben de herhalde oyunda lag vardı, o yüzden alınmıyor. Zaten benim checkpoint'e gerek yok ki. Hop. Ben bunu rahatça geçerim çünkü ben bunun bir kere videosunu izledim. O yüzden biliyorum az çok. Aşağı atlayacağız. Hadi görüşürüz. Oo arkadaşlar bakın, anında yüklenmeseydi aşağı gidecektim arkadaşlar. Ama anında yüklendi. Çünkü oyunda lag var, boşuna demiyorum. Hop. Hospital Obby. Oyunun adı bu. Ben tırmanışımı değiştirdim. Şöyle tırmandık. Aa, bu bizi seni diyor ki bu seni hızlandıracak. E, ben biliyorum. Tabii ki de hızlandıracak. Çünkü ben bunun videosunu izledim. Abi en baş... Evet, aferin. Ben şöyle bir dansımı yapayım, öyle gideyim. Düp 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 çekti. Oho şimdi. Ya ne diyeyim işte, ne yapalım, ne dedim. Ne söyleyeyim bilemiyorum ya. Abi oyunda lag var. Heh. Abi demin herhalde ölmemiz gerekiyordu. Keşke bir reset çekseydim.
Acaba buradan <laughs> direkt buraya atlamayı deniyor mu arkadaşlar? <laughs> Atlanmaz ama. Pışık, pışık, bir şey. Hop. Allah. Uy, bir şey. Bu bizi öldürüyor mu? Yok, bu bizi öldürmüyor. Arkadaşlar Hospital Obby'de benim kar karnım ağrıdı. Dediğim gibi bu nasıl bir hastanedir? Kardeşim burada iskelet var. Bu ki bu iskelet ne alaka? Bu iskelet oyuna keyif mi katıyor? Hayır, o öyle duruyor. Onun neyse keyifli. Neyse boşuna bahane etmeyelim de şimdi düşer müşer yanarız. Ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. <laughs> Yani ben bilmiyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ben bilmem de sen bilirsin. Öyle ölmezsin. Beni dinlersen ölürsün. Başka birini dinlersen ölmezsin. Arkadaşlar bir de sanki oraya geçeceğiz. Diyor ki buradan aşağı atla, go. Wee. Kafam acıdı. İş zaten karnım da ağrıyor. Zor geçiyorum. Benim karakter zor geçiyor. Karnı ağrıdı da. Dedi ki BirAcemi dedi ki ya abi benim karnım ağrıyor dedi. Bir hastaneye gidelim mi dedi. Ben de tamam dedim. Hastaneye gittik, başımıza gelmeyen kalmadı. Abi evet ya. Ya oğlum şaplığa vuracağım, konuşma ya. Allah Allah. Neden abi? Oğlum bak şaplığa vuracağım, sus dedim. Tamam abi. Oğlum şaplığa vururum demedim mi? Bu ne? <laughs> Abi onlara basmayacaksınız işte arkadaşlar. Hop. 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 Aa, burada yavaşladık. Keşke hızlı koşsaydık ya. Oy. E, burada ne yapacağız? Herhalde bu bizi ışınlayacak. Bir yere ışınlayacak gibi duruyor. Buna tırmanılıyor mu? Yok. E, aynen dediğim gibi ışınladı. Bu ne? E ben buradan ne yapacağım? Bu bizi öldürmüyor. Ulan bizi öldürmüyor. Bu ne alaka? <laughs> O zaman o ne alaka? Oo, aa ben bunu biliyorum. Bu adam bizi yiyecek şöyle. Çünkü videosunu izledim. Abi nasıl çıkacağız? What? Buraya çıkılmıyor. Heh. Şuna dikkat edelim. Bu beni keser mi? Kesiyormuş. Tamam o zaman şöyle. Oğlum çift zıplama istemiyorum ben ya.
Abi ben beleşçi değilim. Gel bakayım bizi. Şimdi aşağı doğru kayacağız. Bu nasıl bir dildir? Kaşık gibi dili var adamın. Whee! O kafa göz gitti. Zaten karakterin karnı ağrıyor. Hop. Ben uçtum da kız arkada geldi ya. Arkada kaldı. <laughs> Konuşamadım. Ben şu an uçtum uçtum. Kim bilir bu kızın bana ne kadar yetişmesi için kaç saat olur bilmiyorum. Nereden baksanız üç saat falan var. Çünkü saat şu an on üç on yedi. Saati bilmediğim için on üç on yedi diyorum. Şu an on üç on sekiz pardon. Yani arkadaşlar on üç yirmi üçmüş. Pardon. yirmi üç yirmi üç on sekizmiş. Pardon. Yanlış söyledim. Ben de on üç sandım. Aa, ben bunu biliyorum. Önce buradan. Aa, şuradan şuradan pardon. Ee, bunu değiştirmişler. Aa, ben bunu taktik yapmıştım. Önce buradan. Bir daha buradan. Aa, bunu değiştirmişler. Çünkü ben videoda baktığımda böyle değildi. Bu mu? Yok şu. Bu mu? Bu mu? Tamam bu. Bu mu? Yok. Bu mu? Aynen bu. Arkadaşlar buradan gideceğimizi sanıp böyle çakallık yapmışlar. Bak şimdi düştüğümü görürsünüz. Oradan gideceğimizi biliyorlar da o yüzden. Şimdi şöyle düz alanı... <laughs> Ya bendeki beceriksizlik işte. Hop hop hop. Burada shift lock açmayacağım. Çünkü burada shift lock bize stres yaratacak. Şöyle açalım. Bu kemikten tırmanacağız şimdi. Oo. Bacon uçmuş bacon. Abi niye kemiklerden tırmanıyorsun? Oğlum sus bak. Şapla vuracağım he. Vallahi şöyle bir Osmanlı tokadı şöyle bir çağırım var ya. Anlayamazsın. Oğlum tutunsana ya. Arkadaşlar bu karakter düzgün tutulamıyor. Şuna bir espri yazın da bu gülsün, aklı başına gelir. Oho, kim bilir daha ne kadar. What I'll be.
Aha ben burada geçerim. Dur ama bunu saymıyorum. Üstünden zıplamaya çalıştım. Hayır. Bunu saymıyorum. Du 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 du. Hop. Ya abi atlamıyor üstünden. Tam buradaki bazı şeyleri değiştirmişler. Hop. Hı. Hayır. Abi tam çek. Ya şimdi geldik stresli yere. Buraya geçtiğimizde kim bilir ne kadar kötü şey gelecek. Arkadaşlar gördünüz. Allah. Koş abi. Iy. Ya bu ne ya? <laughs> Kakaya öldük. Abi. Şuradan kenardan gidebiliyor muyum? Aa vallahi bug buldum. Bug buldum. Sadece en baştakine yapılıyor ama bu. Başkalarına yapılmıyor. Aa dur ama gidemedim. Hızını sağlayamadım. Baya o kadar hızlı gidiyor ki. Aha. Dur tam düzgün geçeyim arkadaşlar şöyle. Hop. Hop. Lop. Lop. Abi atlanmıyor ama bu nedir ya? Oğlum istemiyorum ya. Arkadaşlar oyun bana hep beleş bir şey ister misin? Oğlum beleş değil bu. Bir kere arkadaşlar. Kaka yok değil mi daha? Yok daha kaka yok. Aynen tam oldu. E burada insan yok. Nasıl bir çıktı? Hop kanalizasyona girdik. Abi bir kanalizasyona gir- girmediğimiz kalmıştı. Her oyunda zaten, her o bir kaçış oyununda zaten kanaliz-, kanalizasyon olmazsa oyunda olmaz. Ya abi kanalizasyon, kanalizasyon olmasa olmuyor mu? Konuşamadım. Allah. <laughs> Artistlik yapasım geldi. Ama şu insan şuraya bir tane, bakın arkadaşlar ben olsaydım şuraya bir tane, bir şuraya bir tane, bir de şuraya koyardım. Ama adam gitmiş nerelere koymuş? Bir tane koymuş abi. Bir tane neye yarıyor? Abi onu koymasa ne olurdu? Bir tane ne gerek var? Hop. Lop. Hah, karakter tutun. Aa kaçtık. Oyun bitti. Ne kadar kısa sürdü ama.
Aç bakayım. Heh. Arkadaşlar şimdi uçan halı varsa uçan halıyla gezeceğim. Yok, uçan halı yok. Şundan e, ben sarıdan alacağım. Sarıdan alıp şimdi gidiyorum. Şimdi oyunun sonuna gideceğim. Arkadaşlar ne olursa bitti. Azıcık gezip videoyu bitireceğim. Mesela bura nere? Aa, bura nereye? Biz nereden geldik, nereden çıktık? Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Çünkü fazla oldu video. Şöyle yukarı çıkalım öyle yapacağım. Hop, şimdi zirveye çıktık. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.